Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda benim en sevdiğim çizgi filmlerden bir tanesi olan Coraline'daki mini böcekleri yapıyoruz ama çikolatadan. Eminim ki dislike rekorları kıracak bu videom. Ben hazırım. Üstümde gördüğünüz bu yağmurlukla çikolata yapacağım. Çünkü Coraline'da böyle sarı bir yağmurluğu var. O yüzden de hani ona da gönderme olsun diye <laughs> işte birazcık pişeceğiz bu sıcakta. Beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. İşte canavarlar yapayım, böcekler yapayım falan çok seviyorum. Bayılıyorum bu tür şeylere. Ama eminim ki bayağı bir dislike alacağız. Ama siz like'lara basın. Anlaştık mı? Böcek möcek dinlemeyin. Yani çikolata yapıyoruz. Yani çikolatanın tekniklerine odaklanın. İlla böcek yapmak zorunda değilsiniz yani. Başka bir hayvancık yapabilirsiniz. Uğur böceği yapabilirsiniz. Filcik yapabilirsiniz. Canınız ne isterse onu yapabilirsiniz. Çikolatadan böceğim için ben tüm malzemelerimi hazırladım. Zaten çok fazla yok. Hadi başlayalım. Hak ettiği değeri ne yazık ki bulamayan, çünkü sosyetik oradan buradan tanıdıklarım olmadığı için hak ettiği değeri bulamayan kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yanında da bir tane minnoş çanımız var. Ona tıklıyorsunuz ve her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor, ekrana düşüyor. Tüm malzemeler ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Bu şu taraflarda bir yerde küçük bir ok var. Onu tıklıyorsunuz. Hepsi çık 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 açılıyor. Zaten çok fazla malzememiz yok. Çikolata var. İçine koyacağımız ıvır zıvırımız var. Şu yağmurluğumu bir çıkartayım. Sonra da çikolataya girişelim. İlk önce benmaride, yani altına su koyduğumuz bir tane sos tenceremiz var. Üstüne bir tane hiç nem almamış ve kuru bir kasemiz, ısıya dayanıklı bir kasemiz var. Bitter çikolatalarımı koydum, içinde eritiyorum. Tamamı eridikten sonra alıyorum ocağımın üzerinden. İsterseniz şimdi temperleyeceğiz. Temperlemek ne demek? Isısını azaltıyorum, sonra da çoğaltacağım. Yani aslında bir ısı inişi ve çıkışı olacak. O yüzden de aldım benmarinin üzerinden şöyle tezgahımın üstüne çikomu boşaltıyorum. O kenarda fokurdasın, onu aldırış etmeyin. Görmezlikten gelin onu. Bir tane spatulam var. İstediğiniz çeşit spatula kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Çünkü amacımız onu havalandıracağız ve ısı kaybına neden olmasını istiyoruz.
Şöyle bir bu tarafa, bir bu tarafa şöyle toparlaya toparlaya ısısını düşürüyorum. Aldık, şöyle döndüre döndüre çocuğumuzu ısısını düşürüyoruz. İşlemi yaptıktan sonra tekrardan kasemin içerisine alıyorum. Sonra ne yapıyoruz? Tekrardan ocağımın üzerine alıyorum ve birazcık daha arttırıyorum ısısını. Aslında ortalama bitter çikolata hani 43 derece gibi bir ısıya arttırmamız gerekiyor. Hani düşüreceğiz 30 küsür derecelere, 43 derece gibi bir sayıya çıkartmamız lazım. 43-45 falan en fazla yeterli olur ama illa hani o tabii ki başka bir alan, çikolata yapımı başka. Biz şimdi günlük böyle işte organizasyonlarda, evde, işte pastaların üzerine yapılacak gibi çok ince ayrıntıya girmiyorum. Kafanızı allak bullak etmeyeceğim. O yüzden ona başka bir zaman gireriz. Şimdi tekrardan ısısını azıcık arttırıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir silikon kalıbım var yumurta şeklinde. Ama siz hani bu birazcık büyük, o yüzden ben tek bir tane böcük yapacağım. Ama siz bunların küçükleri var, yuvarlakları var. Onlar uğur böcekleri falan da yapabilirsiniz. İlla hani böyle bu çizgi filmdeki gibi yapmanıza gerek yok. Bir tanesini aldım tam orta gibi. Sakince alıyorum çikomu. Şöyle döküyorum. Şimdi içerisine koydum. Ondan sonra ne yapıyorum? Şöyle aldım. İçindeki boşlukları çıkartıyorum. Sallıyorum onu. Pıt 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 pıt. İşte fındık fıstık koyabilirsiniz. Ben şöyle bir üzüm aldım. Üzüm böyle yumuşaklık da veriyor. Güzel oluyor. Şöyle mısır gevreklerinden çikolatalı mısır gevreklerim var. Onlardan şöyle bir batırıyorum içerisine. Bu da böyle çıtır çıtır yapacaktır. Ardından ne yapıyorum? Bir parça daha şöyle getirdim. Şöyle bir parça daha çikolata gezdiriyorum üzerinde. Sonra ne yapıyorum? Tekrardan sallıyorum, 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 sallıyorum. Hop hop hop. Hop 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 hop. Süper. Ve bunu donmaya bırakıyorum. Şimdi şunu unutmamamız lazım. Donma derken derin dondurucuya koymuyoruz. Normalde çikolata buzdolabına koyulmaz. Oda sıcaklığında durması lazım. Hani en ideali 14 ile 18 derece arasındadır ama tabii ki oda sıcaklığı 22 derece. Tabii çikolata dolapları falan oluyor. Onlar için hani böyle şaraplar gibi düşünün. Çünkü çikolata da çok özel böyle ilgi isteyen ürünlerden bir tanesi. Tabii 18 derece şu anda mesela yaz sıcaklığında olmayabilir. O yüzden oda sıcaklığı en idealdir. Annelerimiz klasik hani böyle buzdolabına çikolataları koyarlar ya, böyle işte dışı matlaşır falan, o nem almış demek. Hani dışı matlaştığı zaman nem almış demek oluyor. Hani dediğim gibi çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim ama normal gündelik hayatta da kullanabileceğiniz şeyler neymiş? Çikolata buzdolabına konmaz. Dışı böyle grimsi, böyle köpük köpük olduysa nem almış demektir. Çikolatanın yapısı bozulmuş demektir.
Ama biz koymayacağız. Normalde kaliteli bir çikolata oda sıcaklığında sertleşir. Bunu unutmayın. Ama aceleniz varsa 2 dakika çakallıkta yapabilirsiniz. Hani ama artı 4'e yani yoğurdu koyduğumuz yere koyacağız. Anlaştık mı? Ben de şimdi işte çekim yaptığımız için çok uzamaması için ben de dolaba koyacağım ve geleceğim. Böcüğümüz donarken biz de ne yapıyoruz? Yani donarken derken hani katılaşması anlamında söylüyorum. Küçük bir tane sıkma poşetim var. Bunu ters çeviriyorum. Çünkü bacaklarını ve antenlerini yapacağız. Ters çevirdim. Şöyle hani böyle tuzluklar vardı biz küçükken, yaşta çıkıyor. <laughs> Açıyorum şöyle ortasına tuzluk gibi tuttum ve bunun içerisine bacakları ve antenlerine yetecek kadar çikomu alıyorum. Ucuna doğru çikomu ittim. Şöyle getirdim, tamam mı? Döndürdüm onu elimle. Ucundan çok küçücük keseceğim. Tamam mı? Çok da fazla değil. Hani sıkabileceğimiz kadar. Dikkat edin, çikolata çok akışkan, bu bir ganaj değil. O yüzden akacaktır. Paniklemeyin, tamam mı, öyle olduğu zaman. Ucundan şöyle bir kestim. Şimdi böceğimizin ayaklarını yapacağız. Şöyle geldim. Şöyle şöyle. Bir bu tarafa 4 tane yapıyorum. Hoppa. Hoppa. Bir de bu tarafa 4 tane, 5 tane, canınız ne kadar isterse o kadar yapıyorsunuz. Sonra buraya antenini yapıyorum. Bir şöyle geldim. Hop. Ucuna böyle bir tane yuvarlak gibi döndürdüm. Aynısından bu tarafa da yapıyorum. Şimdi bu çikolatamız kenarda duracak çünkü onu daha kullanacağız. Birazcık dursun. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Eğer ki katılaşırsa benmaride yine eritebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Böceğimizin patileri ve antenlerini oda sıcaklığında, ne dedik? Oda sıcaklığında normalde sertleşir ama aceleniz varsa artı 4'e yani yoğurdu koyduğumuz yere de koyup sertleştirebilirsiniz. Fakat çok ince olduğu için yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. El ısısında kaliteli bir çikolataysa el ısısında inanılmaz derecede çabuk eriyor. O yüzden de çok dikkat etmeniz lazım. O erimeyi işte biz bir tık daha engelleyebilmek için bu temperleme işlemini yaptık. Şimdi ben ne yapıyorum? Hemen böyle çekimi biraz daha hızlandırmak için dolaba götürüyorum. Bedenimiz oldu. Ne yapıyorum? Şöyle yavaşça çıkardım. Şimdi üzerine şekiller yapacağız. Birazcık kabartma yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Burada kafası var. Şöyle bir ilk önce bir çizgimi Çekiyorum. Sonra ortadan ikiye ayırıyorum bunu. Hoppa. Şuradan şöyle bir çizgi çektim. Buradan da şöyle bir çizgi çektim. Hani üçgen gibi. Bunun içerisini bir çikolatayla dolduralım. Sonra ne yapıyorum? Şöyle küt uçlu bir tane fırçam var. Çikolata aldım ve şurasına şöyle yapıyorum. Yani folyoyla şey yapıp, iz yapıp öyle de üzerinden direkt çikolata da dökebilirsiniz. Daha kolayınıza gelecekse şunları alıyorum içeri doğru. Şöyle şöyle geldim. İlk önce bir bu tarafına, sonra da öteki tarafına. Bu tarafına da sürüyorum fırçamla. Hani bir doku olsun maksat. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrardan o üçgenimin biraz daha kabarık olmasını istiyorum çünkü. Üzerinden tekrardan çikoyla geçiyorum. Ve içini tekrardan dolduruyorum. Buradan da yine bu çizgisinden geldim, çizdim. Sonra bunların üzerinden de tekrardan dikkatlice çizik çizik yapıyorum. Bu tarafına da yapıyoruz aynısını. Şuraya bir tane şöyle biraz daha yanına doğru bir yuvarlak yaptım. Bir de burasına şöyle göstereyim. Bir tane daha yuvarlak yaptım. Hoppa, hoppa. İsterseniz şöyle bir tane daha çizgi çizebilirsiniz. Desen olsun işte maksat. Üzerindeki kabartları da yaptıktan sonra yine donmaya bırakıyoruz. Hepsi çok güzel oldu. Şimdi birleştirmeye. Şimdi ters çevirerek de yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle alıyorum. Şöyle şöyle ilk önce çikolatamı sıktım. Yapıştıracağım yerlere. Hop. Hop diye sıktım. Sonra şuradan bir parçayı alıyorum. Tabii ters taraftan. Getirdim, şöyle koydum. Ve böyle bırakabilirsiniz veya çikolata soğutucuyla da onu soğutabilirsiniz. Şöyle şöyle alıyorum ve iki tarafına da böyle bacaklarını, hop gel buraya, bacaklarını takıyorum. Şimdi toz altın boyam var. Şöyle açıyorum. İsterseniz safayko ile, isterseniz kakao yağıyla açabilirsiniz. Aldım. Şöyle bir karıştırdım ve üzerini boyuyorum. Bunun üzerine su bazlı boya kullanmamamız lazım. Sonra bir de şu içinde boyarsam tamamdır. Sonra şöyle şurasını da uzatıyorum. Süper. Gözlerini de boyayalım. <laughs> Madem ki yaptık. Gözlerini de boyadık. Çup çup çup. Böceğimiz hazır.
Eminim ki siz harikulade şekiller yapacaksınız. Biz şimdi böcük yaptık. Coraline'dan esinlendiğimiz için harikulade oldu. Orada da her tarafta uçuşuyor bunlar. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.